Hakan var ya. Bu paspas yaptıklarını masaları e, Esma içer dörder sandalye koyup ayıralım masaları şöyle. Tamam mı Hakan? Tamam yoksa bunlar burada olmaz. Sen bayağı
Bunlar Akkaraman, Kangal.
Hmm.
Artık Anadolu'da Akkaraman ağır basıyor. Yani iyi de gelişiyor et.
Bu mal pazarından memnun musunuz? Nasıl belediyemiz güzel çalışmış, burada güzel hizmet.
Memnunuk. Memnun, güzel çalışmış.
Evet.
Çok güzel.
Nedir efendim? Nasıl, rahat mısınız?
Rahatık, memnunuk. Yani yerler çok güzel ama dışarıda satılmasını istiyor. Satılmasın yani.
Evet.
Dışarıda satmasın.
Herkes buraya gelsin.
Herkes para versin.
Buraya gelsin, buraya gelsin diyor.
Mesela buraya gelsin, burada satsın malını. Adam şu orada satıyor. Biz burada yer para verdik. Mesela yer tuttuk.
Hı.
O adam da
Evet.
dış, yerimiz güzel.
Yerimiz güzel diyorsun. Ee, amca ver bakayım kamera mikrofonu.
Ha.
Sabah çorba çıkıyor.
Evet.
Hizmet onlar.
Ne diyoruz amca?
Amca onlar söyledi. Suyumuz, tuvalet.
Valla ne diyelim, suyumuz, tuvaletimiz, mescitimiz hepsi muntazam.
Sabah çorba.
Memnun.
Sabah da memnunuz, sabah da sıcak çorba içiyor.
Oo.
Yani şu durumda çok iyi.
Evet. Abiye verelim. Bu da son dinleyelim. Hadi. Evet. Buyur.
Ee, pek e, pazar yeri olarak bir şikayetimiz yok. Gayet iyi. Bütün üreticiler burada. Büyükbaş, küçükbaşçılar. E, V C gibi, su hizmeti gibi.
Dışarıdaki satışlar olmasın diyorsun. Ne?
Yani eğer inşallah e, dışarıdaki satışlar da olmazsa e, bütün yurttaşlar burada toplanır. E, buradaki üreticilerin de cebine para girmiş olur. En azından kayıt dışı olmaz.
Nezih bir ortamda.
Tabii harika olur. E,
Gelen size müşteriler memnun mu? Yani burada olmasında.
ya toplu olduğu zaman rekabet ortamı oluyor. E, tüketici de e, uygun e, hayvanı e, uygun rakama alabiliyor.
Evet.
Yani e, dışarıda belki daha farklı alacak ama burada e, bütün üreticinin malı meydanda. E, yani on bin e, küçük başı varsa on bin de rahatlıkla görebiliyor yani.
Ver abi.
Buyurun, sağ olun.
Evet hacım. Ne diyoruz? Bir de seni dinleyelim bari. Hadi.
Pazar yeri için ne diyelim, yapandan yaptırandan Allah razı olsun. Geniş, her şeyi yolunda güzel yer yaptırmışlar.
Belediyemiz güzel hizmet etmiş.
Allah razı olsun.
Evet. Sabah çorbamızı içiyor diyorlar.
Yapandan yaptırandan.
Var mı öyle bir şey?
Var.
Ee,
Var. Çay çorbası var, Allah razı olsun.
evet.
Başka bir şikayetimiz yok.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Eksiklerini tamamlarlar inşallah.
Evet.
Yerleri iyi.
Evet. Ne yapıyoruz burada? Ne? Anlat bakayım, nasıl geçiyor gününüz burada?
Vallahi biz daha yeni bugün geldik.
He, hoş geldiniz o zaman.
Sağ ol. Yer çadır şey kuruyor.
Sabah çorbası varmış, her imkanları varmış burada bak.
Daha biz bir şeyini görmedik.
Göreceksin diyor. Ver abi ver o zaman, buyur. Misafir. Nereden geldin abi?
Mahmutlar Şaklısu Köyü, Yakşağan'a bağlı.
İsmin ne?
Kırık, Cesur Doğan.
Cesur abi nasıl, memnun musun?
Vallahi memnunuz abi. Allah razı olsun. Yaptırandan, yapandan, büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden teşekkür ederiz yani. Çayımız bedava, çorbamız, şey, yiyecek, içecek bir sıkıntımız yok.
Evden rahat.
E, Rahattık yani. Malımızı da elimizden çıkarır da bitirirsek tamam yani.
Yok öyle deme.
Merhabalar, ben e, Balışehir'in Karalı Köyü'ndenim. Ramazan Varlıoğlu. Yerimizden memnunuz Allah'a şükür. E, her şey sisteminde. Yalnız bir şikayetimiz var. Dışarıda satılmazsa daha çok sevineceğiz.
Daha da güzel olur.
Daha çok güzel olacak.
Zamanla o da inşallah öyle dediğiniz gibi olacak.
İnşallah. Herhangi bir şikayetimiz de yok Allah'a şükür.
Geçen sene rağmen bu sene daha mı?
Daha iyi, daha iyi,
Evet.
Güzel.
daha iyi.
Güzel.
İyi.
Tabii tabii tabii. Hizmet yapanlar.
Oldu, teşekkür ederim.
Malımız da değerine göre veriyor yani.
Sağ olun.
Malımız da değerine göre veriyor.
Şimdi
Tabii.
Söyleyemem onu, ben
hizmet güzel.
Hizmet çok güzel.
yöneticim, adayım ben.
Yiğit öldürmeden de hakkını verme ya. Ver yani.
Vermek lazım.
Vermek lazım. Tabii.
Evet. Evet Sayın Başkanım, Kasaplar ve Celepler Odası'nın başkanısınız.
Evet, doğrudur.
Efendim, her sene olduğu gibi yine bir kurban daha yaşıyoruz. Burada e, güzel bir ortam hazırlanmış, nezih bir ortam. Biraz önce biz e, mal sahipleri röportajlar yaptık. Burada çorbamız çıkıyor, tuvaletimiz var, nezih bir ortam var diyorlar.
Evet.
Ne diyorsunuz, ne diyorsunuz?
Öncelikle herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ee, altmış altı dönüm üzerine kurulu Kırıkkale Belediye Mezbahanemiz, Kırıkkale Hayvan Pazarımız modern bir tesis oldu gerçekten. Ee, şu anda dört yüz çadır olmak şartıyla e, hizmet veriyoruz Kırıkkale halkına. Ee, ve ayrıca gündüzleri saat sabah üçten saat sekiz buçuğa dokuza kadar sabah çorbalarını ve kahvaltılarını hazırlamak şartıyla onların e, karşılıksız ücretsiz olarak belediye başkanımızın ikramı olarak onlara bu hizmeti sunuyoruz.
Belediyenin ücretsiz hizmeti önemli.
Tabii, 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 tabii. Belediyenin, belediye başkanımız Sayın Veli Korkmaz'ın bizlere e, görev verdi. Bu görevi de biz elimizden geldiği kadar e, hayvan bakıcılarına, e, lavabolardan tutun da e, her şey ücretsiz. E, hayvanın sabahları kalktığımızda su dahil her şeyleri, yani hayvanların elimizden geldiği kadar üreticilerimize sabah kahvaltısına rahat etmeleri, kendileri açısından elimizden gelen yardımı yapıyoruz.
Yani şunu diyoruz, burada her şey güzel.
Tabii.
Bundan sonra daha da iyi olacak diyor.
İnşallah her zaman üstüne koyarak, geçen yıla bakarak bu sene daha hazırlıklı çalışıyoruz. Bu sene daha iyi olduğunu söyleyebiliriz yani.
Biz de başkanımıza teşekkür ediyoruz belediye.
Ayrıca Veli Korkmaz'a şahsına ve kendine çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunarım.
Peki, sağ olun.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Ne arkadaşlar? Nasılsın, nasılsın? Adem. Cengiz, ne, ne yapıyorsun kızım? Ne var ne yok? İyi olmuş değil mi?
Memnun oldum valla. Çok
İlk defa mı geldin?
İlk defa geldim.
Gelin şuradan. Buradan girer şuradan çıkarız ya. Çocuklar hayrola ya?
Merhaba.
Hocam nasılsın?
Evren Çağlar. Ee, Kızılırmak Koleji'nden geliyoruz. Ee, harçlıklarını biriktirdiler.
Ha?
Kurban alacağız, okulumuzu keseceğiz inşallah.
Okulda keseceksiniz.
Evet.
Şeylere dağıtacaksınız öyle mi?
Fakir, fakirlere falan inşallah.
Oo. Ne kadar güzel, Allah razı olsun.
Dağıtım yapacağız. Cümlemiz.
Ne kadar harçlık biriktirdiniz?
Şöyle çocuklar bir açılın hem fotoğraf çeksinler.
Gel hadi bak gel şöyle.
Heh, toplu bir fotoğraf alalım şöyle.
Bunlar da bak okuldan toplamışlar, böyle şey kesecekler. Gelin ya. Ay maşallah, Allah razı olsun, sağ olun.
Çok da tesadüf tevafuk oldu.
Haydi bakalım. Ne güzel. Hacı.
Başladı başkanım.
He? Kaç tane vardı?
yirmi sekizde on beş kaldı.
On üçünü sattın.
Daha da başlamadı.
Oo maşallah. He?
Yarın başlayacak. Aslında yarın başlar pazar. Cumartesi, pazar, pazartesi değil mi?
İyiyim Allah'a şükür. Yarın bir gün olur başkanım.
Değil mi?
Öyle ümit ediyoruz. Öyle bakıyoruz.
Pazar, pazar pazartesi de olur canım.
Olur.
Tabii Arife günü zirve yapar.
Pazartesi de olur. Arefe günü olur. Bizim burada Arefe genelde yüzde otuzu, yüzde kırkı o zaman satılıyor.
Öyle oluyor var. Öyle oluyor başkanım.
Değil mi?
Öyle.
İyi, ne kadar canlı ağırlık diye düşünüyorum?
Canlı pasküle hiç girmedim de girmem de.
Yok yok, ne ya, tahmin ediyorsun canım işte.
Aşağı yukarı ben biliyorum. Mesela şu tosuna ben beş yüz elli kilo canlı ağırlığa girebilirim. Ama ben canlı ağırlığa girmiyorum.
Ne istiyorsun ona?
beş milyar diyorum.
beş yüz elli. iki yüz elli olur. Bu yirmi lira şey. Maşallah. Pazarlıkta bir şey yaptınız mı yoksa biz yapalım mı?
Şimdi bakıyor daha yeni.
Daha bakıyorsun sen.
Daha yeni bakıyor Erdem.
Pazarlığına destek olayım hadi.
sekiz tane verdik.
Buradakini sekiz verdim değil mi?
Evet.
Burada on beş tane.
yirmi beş tane mal var.
Yarından sonra.
İnşallah nasip. Allah hayırlısını versin.
İyi.
Yani beklediğin fiyatı satıyor. Nasılsınız? Kolay gelsin. Maşallah. Nasıl gidiyor?
Allah'a çok şükür başkanım. Mal sahibi var, biz alacağız.
Ha siz alacaksınız.
Ya başkan, pazarlar yarım kaldı.
Pazarlık. Nereye, öbür taraf mı? Ha yok canım, ne olacak?
Merhaba başkan.
Ne?
Pazarlığı da yap bari başkan.
Üreticiden yana mı olacağız?
Üreticiden yana kim oluyor da sen?
Ne ne ne
Sizin işinizi çözecek başkan.
Üreticiden yana olan
oldu?
Politikacı vatandaştan yana olur.
ya bize eziyet verdiriyorlar başkanım.
Verdi.
Vallahi verdiriyorlar.
Olmaz canım. Kurbanın şeyi olmaz. O biraz hep sünnet.
Sünnet tabii. Pazarlık sünnet diyorlar da çok eziyeti çok verdiriyor.
Pazarda gelecek ama. Ne ne kadar?
Abi siz bir tutun da pazarlığı bitirin.
Ulan yok dayı ya.
Oğlum. Abi kameraların önünde Emre.
Bir milyar al diyorum al diyor. İki tane.
İki tanesi.
Var problem var.
iki yüz ısmarla hadi. Tamam.
Hadi hayırlı olsun bakalım.
Bana mı attın?
Allah kabul etsin.
Sağ ol başkanım, Allah razı olsun.
Haydi bakalım. Allah hayırlı eylesin.
Çoban parasını da sen at bari başkanım.
Olur atarım.
Vallahi. Ya oradan bari çıkartalım.
Vallahi ya. Çoban parası atacağız. Nasıl gidiyor?
İşte bir siftah kim atarsa.
Olmadı mı daha?
Bekleyen içeride hani bir siftah atacağını değil olacak ya başkanım.
Bugün mü? Ne oldu bugün?
Bugün hiç satış yok, ilk siftah senden başka.
Ne e,
Mal alma değil abi, siftah atsın yani para o illa mal şart mı?
bura ne e, kaç tane sattın?
Burada mı? Burada yirmi beş lira sattık başkanım.
Ben satmışım dedim, sen de
Borcu kapanmıyor, borcu.
Bugün satmamış.
Borcu kapatsak kolay. Ya mı Gazi Baba?
İnşallah.
Bir siftah at, siftahsız salma.
Olur inşallah. He? Siftah sen vereceksin, yirmi beş tane satmışsın. yirmi beş olsa yüz elli milyar satacağım.
La abi siftah at. Başkanım hiç kurtulamaz siftah atma.
Olur inşallah. Seninki küçük baş değil. Hayır, küçük baş nere? Ha şeyde satıyor. Ne var? Şey var. Ee, küçük baş ne kadar var? Oo. Neyini sattın? Ha bugün indirildi. Şunlar mı sen? Şunlar mı? Bugün rüzgar yok herhalde. Bir şeye bir girelim bakalım. Kolay gelsin. Hadi. Ne güzel. Allah bu sene de hep besleler iyi ya. Hadi elini madem bıraktın orayı.
Merhaba başkanım. Çay ikram edeyim başkanım.
Allah razı olsun. Şöyle bir ben ikram edeceğim şeyler de arkadaşlar da gelip gezeceğiz şöyle. Nasıl? Satışlar?
Vallahi bekliyoruz başkanım ya. Daha bir hareket yok.
Ne sattın yani?
Satmadık.
Hiç mi satmadın?
Yok.
Ne zaman geldin?
Ee, dün değil önceki gün geldim.
Adam yirmi beş tane satmış.
yirmi beş sattım diyor.
Doğru. Ben satamadım.
Pazar bundan sonra inşallah satarsın.
İnşallah. Hayırlı bakalım.
Yo, gençlerin dün mü geldin sen?
Dün değil önceki gün geldim.
Öyle mi? Burada mı?
Burada başkanım.
Nerede Sülo?
Sülo öbür tarafta yürüyor.
Ha bir de orada şey var, büyükbaşı var öyle mi onun?
Büyük, onunki de büyük.
O da mı büyükbaşı?
Ayrı yerlerimiz ayrı başkanım.
İyi, ne güzel. Nasıl gidiyor?
Çok şükür iyi başkanım.
Satış nasıl?
Satış da iyi.
Nasıl iyi?
İyi çok da iyi değil de Yok yok, biz ben ettim başkanım.
O etmedim diyor. Hadi bakalım, Allah.
Sağ olun. Allah sizden de razı olsun başkanım.
İnşallah. Hadi biraz da şöyle. Biraz da acıktırmayalım ya. Hazırladın bak bunlara özel sıcak olacak.
Tamam başkanım, hazır. Hazır.
Selamünaleyküm. Aleykümselam, buyurun. O pazar ola.
Hoş geldiniz başkanım.
Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Son, son güne kadar gezmeyeceksin, alacaksın yani. Çok bakmayın olmaz mı?
Hemşerilerim beni gezdiriyor.
Yani son güne kadar bakmayacaksın. Bu, bu, bakınca alacaksın.
Sen Kırıkkale'de yaşamıyor mu? Bu memleketin adamısınız.
Aldın mı? Aldın mı?
Altın başı yok, almadım.
Ne oldu?
Anlaşamıyoruz ya.
Niye?
Gücümüz yetmiyor başkanım.
La vallahi bak. Ha. Nereye varsak satıyor ha ona göre.
E, hepsi satıyor da alamıyor. Ne yapıyorsun?
İyiyiz, Allah razı olsun. Neye bakıyorsun? Şey mi alacaksın? Büyük baş mı alacaksın?
Büyük baş alacaksın.
Allah hayırlı işler versin bakalım. Ne yaptın, sattın mı?
Yemek yemişler.
Daha var, daha kaç tane var? Üç dört tane var, daha da gel de var.
Ha, hepsini buraya indirmedin o zaman.
Yok, burada yani. Burada.
Hepsi bura mı?
Üç tane var.
Üç tane kaldı. Yok, yok, yok. Bugün selamünaleyküm. Nasılsınız? Allah hayırlı işler versin bakalım. La bura mı Topaz Sülo'nun yeri ya?
Bura başkanım.
Yeri nerede?
Kendisi yanına başkan.
Ha sen ha. Bir de
bir de çakması var, öbürü çakma, bu orijinali.
Bir de Topaz Sülo ha. Niye o çakma oluyor desen?
O yan o sonradan oldu. Bizimki orijinal.
Ha onunki sonradan.
Evet. Aynısını da ona diye oraya varınca o da buradaydı.
Çadırın ne güzelmiş ya böyle. Giriş, Yatak
Buraya yazıhane. Hizmet veriyor. Ne yapalım?
Vallahi güzel yapmış.
Geç başkanım şöyle bir bak. Sağ olun başkanım. Burada lambalarımız da yanıyor. Suyumuz da Suyumuz da iyi.
Su da iyi.
Sıkıntımız yok.
Başkanım işte bu sene böyle hallettik. Biz geçen sene baş edemedik. Dört tane roman koyduk köşelere. Sabahları döktürüyoruz. Kepçe burada bekliyor. Bundan başka yapamıyoruz. Geçen sene bunu
Hayırlı işler diliyorum.
Başkanım.
Allah kolaylık versin. Haydi bakalım Sülo. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Nasılsın? Allah daha iyi etsin. Sattınız mı, satıyor musunuz?
Satıyoruz abi.
Öyle mi? Evet. Neyi sattınız? Satmışsınız canım yani biraz yani. Duruyor değildi ya.
Birazını sattık.
İyi hadi bakalım. Bu sene nasıl satış?
Ama bu sene geçen seneden biraz
düşük mü? E dur bakalım, üç gün var ya. Yok hayır, bugün geçen sene de yüzde ellisi altmışı üç, son üç günde satılıyor. Cumartesi, pazar, pazar. Üç günü mü cumartesi?
Evet.
Peki Allah hayırlı işler versin.
Oldu, teşekkür ettik.
Ya adam biraz üreticiden yana olacağız ya.
Ben yan oluyorum. Benden yan olmuyor ki yani. Aa şu ineği alacağım haydi. Haydi alalım de.
Ha yapayım ben yapayım pazarlık. Hadi bakalım yüz lira.
Tamam. Hazibali.
Sen ne alıyorsun? Kaç alacaksın?
Hazibali. Ver bakayım hele iki buçuk kaymaya alacağım şu malı.
Kaç alacaksın? Ya Allah bereket versin.
Ha, daha ne diyeyim kardeşim ya Allah Allah.
Dur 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 dur. Üç Al üçe canım.
Abi üç alamam. Yok yok alamam.
Ya alayım da alayım da. Üçe alayım hacı.
Ya sen diyorsun ya ben de alamam.
Ya Nuri. Hacı baba o zaman puan al.
Yok. Yok. Ben sana ne dediğim ben de sana hani yani iki buçuk şu malı alacağım.
Senin özel bir mahalle. Hacı baba.
Kanal var ya, kanalın kıyısına aşağı iniyorsun ya.
üç bin iki yüz elli lira. Yeni yol. Hacı.
Orada yeni bir okul yapıldı oraya.
Hacı baba. Yeni yoldur ha.
Ha, yeni yolun altında bir okul var orada.
Üç kaymaya alamam.
Üç kaymaya alamam.
La iki yedi yüz elli alın verin.
Yok yok kurtarmaz.
Başkan da burada.
Daha vereyim iki altı yüz alacağım.
Allah bereket versin.
Başkanım yapacak. Ha iki altı yüz alacağım şu malı.
İki sekiz yüze verdik hadi.
Tamam doğru.
Ya
Doğru
Verin ya ne olacak? Verin verin. Verin tamam.
Başkanım
Allah Allah. Hayır hayır hayır. Yok öyle bir şey yok.
Hadi hacı.
Vallahi alacağız.
Tamam doğru.
Verin.
Hayırlı hayırlı.
Hadi haydi. Senin işin. Verin ya.
Hayırlı hayırlı. Hayırlı. Hayırlı.
İyi oldu, iyi mal. Sen de geziyorsun daha almıyorsun da.
Geziyoruz da almamış, alacağız.
Kim gelmiş? Nasılsın?
Allah razı olsun Veli Bey.
Allah razı olsun.
Her şeye teşekkür Veli Bey.
Allah razı olsun. Hacı abi.
Allah her şey dört dörtlük.
Allah razı olsun.
Yani hiçbir noksan yok. Çok teşekkür ederim başkanım. Yani
Bu sene daha, geçen sene bir acemilik oldu biraz.
Çok güzel. Her şeyimiz dört dörtlük.
Allah razı olsun.
Her şeyimiz.
Satış iyi mi? Sen önemli olan o.
Satış yok.
Yeni çeşmeler yapılarak su hizmetlerinde de o anlamda sıkıntıyı, lavabosundan mescidine kadar altyapı hizmetlerinde fen işlerimiz, veteriner müdürlüğümüzle beraber e, ve KOSGİ müdürlüğümüz buradaki tüm tedbirlerimizi aldık. Şu anda önemli bir sıkıntımız yok. Yaklaşık da burada büyük ve küçük baş olmak üzere on bir on iki bin toplam kurbanlığımız var. beş bini büyük diye bakıyoruz, değil mi? altı yedi bin de küçük başımız var ama bu yarına itibaren biraz daha artabilir. Çünkü buraya gelen vatandaş biraz hem köyünde, e, bölgesinde kendi e, ahırında da satış yapıyor, çiftliğinde de satış yapıyor. Orada da kesim yapan yerler var. Bu sene hem burada hem şehir merkezimizde birkaç yerde e, kesimimiz olacak. E, pazar yerlerinde, kapalı pazar yerlerinde.
Vatandaş kendisi kesecek orada.
Evet.
Kesimi biz yapacağız. Burada e, Ertaş özel sanayi bölgesi var.
Yerde kesim yapıyoruz.
Ve dolayısıyla şöyle e, bir hatırlayın, üç beş sene öncesinde bizim hakikaten mahallelerimizde, semtlerimizde bu pazar yerleri dahil olmak üzere her yerde çok sıkıntılarımız vardı. Biz burada şimdi e, otoparkından giriş çıkışına kadar, geçen sene de biraz giriş çıkışta farklı sıkıntımız olmuştu. Bu sene o tedbirlerimizi aldık. Şu ana kadar da üç yüz otuz tane e, parselimizi buradaki üreticilerimize tahsisini yapmış olduk. on bir bin tane e, yaklaşık biz bunu on beş bin civarında bir kurban öngörüyoruz. Kırıkkale'mizde de yaklaşık şöyle bizim tahminimiz, yani şey değil. E, altı yedi bin büyükbaş, on bin civarında da küçükbaş satıldığını öngörüyoruz. Yani e, toplamda şöyle yüz bin aile sayarsanız yirmi bin çıkarsa seksen bin aile var. seksen bine de e, işte bunun yüzde ellisi büyükbaş, yüzde ellisi civarında küçükbaş kesimle yaklaşık bir on beş bin, e, yirmi bin civarında küçükbaştaki biraz artışı çok e, burada e, kesenlerin dışında köyünde, şehrinde, beldesinde kesenlere dikkat aldığında yirmi bin civarında toplamda büyük ve küçükbaş toplamı e, kurban kesilmiş oluyor. Biz burada hem kesimhanemizde, pazarımızda veteriner hizmetleri e, çok iyi şekilde hem de bizim şu andaki kesimhanemizi alan firmamızla beraber, Ziya Beylerle falan beraber hem orada otomatik kesimde şey yapacağız hem de açık kesimimiz var. Kurbana has örgütlediğimiz yerde e, oralarda kesimi gerçekleştirmiş olacağız.
İki yerde kesim yapmış olacağız.
Burada özellikle şehir içerisinde zabıtamız ve polisimizle o tedbirlerimizi aldık. Kesinlikle şehir içerisindeki rastgeleliği önlemiş olacağız. Kesimde de o anlamda e, farklı sıkıntıların oluşmasının önüne geçmiş olacağız. Ve burada kesimde tüm biz poşetlerinden diğer hizmetlerine kadar, parçalamaya kadar belli bir oranda büyük başta dörde parçalayarak vereceğiz. Zaten küçük baş daha kolay. Onların hepsini e, gidermiş olacağız. Ve özellikle kurban pazarımızın olduğu yerde geçen sene yaşadığımız ufak tefek sıkıntılarımız vardı. Dikkat ederseniz biz bir haftadır gelip gidiyoruz. on gündür de burada, on beş gündür de hatta bir ay olan çalışmayla, yol çalışmasından kanalına, suyuna, arıtmasına, aklınıza ne geliyorsa onlarla ilgili tüm ihtiyaçları karşılayacak düzeye getirdik kesimhanemizde, hayvan pazarımızda. Şu anda önemli bir sıkıntı yaşamıyoruz. Hamdolsun hem şehirde bayram süresince her tür tedbirleri de almış oluyoruz. Aldık hem emniyetimizle hem zabıtamızla beraber. Biraz daha dışarıdan gelen hayvanların özellikle sağlık açısından, yetiştiricilik belgesi açısından, yani kulak küpesi açısından da jandarmamız da dahil olmak üzere bu kontrolleri çok iyi bir şekilde yaptığımızı düşünüyoruz. Ve gerçekten bu zamana kadar da bize akseden önemli bir sıkıntı olmadı. Yani Kırıkkale'de şu anda dışarıdan içeriden Kurbanlık organizasyonumuzla ilgili gelen her vatandaşımız, esnafımız ve e, üreticimiz ve kurban kesecek vatandaşımızın şu ana kadar gerçekten hiçbir şikayet almadık. Çünkü tedbiri çok önceden başlayarak almaya çalıştık ve bunda da bakıyorum ki son derece iyi bir noktaya gelmişiz. Kesimhanemizde inşallah bayramdan sonra daha bir ivmeyle bölgemize hitap edecek. Ki buranın zaten kesimhane ve özellikle hayvan pazarı bizim biliyorsunuz çarşamba, cumartesi günleri hayvan pazarımız kurulur. Bölgeye hitap eden bir e, yatırım olmuş, olmuş olması hasebiyle son derece önemli bizim için, çok değerli. Şuna inanıyorum, zaten bir yıl içerisinde yaklaşık tüm istatistik veriler de e, bunu gösteriyor. Kırıkkale bölgesinde, tarım bölgesi olan şehrimizde hayvancılıkla ilgili yatırımlar çoğaldı. Şu anda Kırmızı Et Üreticiler Birliği ile birlikte bir e, organize sanayi gibi. Çünkü şehir merkezindeki tüm ufak tefek e, ağıl ve ahırların hepsini kapatacağız bayramdan sonra. Onlara da hepsine ikazımızı yapmıştık zaten. Onlar da bittikten sonra inşallah şehrimizde özellikle kentleşme düzeyindeki e, yeni çıkan kanunda yirmi binin üzerindeki şehirlerde mücavran içerisindeki hayvan besisi e, yasak olduğu için inşallah onların tedbirlerini de alacağız. Ve bir anlamda e, farklı sıkıntı yaşadığımız bazı mahallelerimizdeki sıkıntıları da gidermiş olacağız. Değerli arkadaşlar, yani ben burada sadece pazarı gezelim, hem sizlere gösterelim. Daha önce bir biz birkaç kez geldik, gezdik, gördük. Ee, buradaki sıkıntılar anlamında ne olabilir? Önce bir e, çalışmasını yaptık ve şu anda da önemli bir sıkıntımız yok. Hatta hiç sıkıntımız yok. Ben buradan hemşehrilerimin özellikle Kurban Bayramı süresince mahallelerde hem hijyene e, dikkat etmeleri hem de kurban kesim bölgelerinin dışında bir yerlerde kesim yapmamasını ve o süreçte sürekli bizim Temizlik İşleri Müdürlüğümüzle, Veteriner İşleri Müdürlüğümüzle beraber arkadaşlarımızın koordinasyonuyla oradaki temel e, ihtiyaçları giderecek hem poşet dağıtımında hem temizliğine kadar her bir ihtiyacı giderecek çalışmalarımızı ve tedbirlerimizi de aldık. İnşallah sorunsuz bir e, bayram olmasını diliyorum ve bütün hemşehrilerimin ve sizlerin de özellikle e, yaklaşan Kurban Bayramınızı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Başkanım, yakalama aracımız yirmi dört saat hazırda tutuyoruz.
Evet, e, onu biraz şehir içinde sattırmayacağımız için çok yakalama aracı falan sıkıntısı onu ben burada notta gördüm ama çok önemi yok artık.
Burada da olur.
Çünkü şehir içinde özellikle onlar ciddi tedbirler aldık. Ve ciddi de cezaları olacak. El koymaya kadar bu sene hiçbir taviz vermeksizin Kırmızı Et Üreticiler Birliği'mizde şimdi geldi, ona da diyorum. Özellikle Ee, şehir içindeki besanelerin bayram sonuna kadar hep yenilendiler. Onların tedbirlerini aldık ve alacağız. Sen bir defterdarımızla konuşmuştuk. Baktım oralara.
Karacalı'da bir yerden bahsediliyor başkanım.
Karacalı olmaz.
Siz de öyle dediğiniz için başka yer dedim ama.
Çullu olabilir mi başkanım?
Şulu dedik ya işte.
Çullu'da bir yerde doksan dönümlük bir yer varmış.
Şulu bu dağ tarafına giden bir yer var. Nere?
Çullu'nun orada derenin kenarında doksan dönümlük bir yerden bahsediyor başkanım.
Ee, o ayrı bir şey. O orası böyle. Orası eğitime tahsis edilmiştir orası.
Tarım İl Müdürümüzle Defterdar Bey'e gittik Sayın Başkanım. Yani ancak Karacalı'da bir yerden bahsetti. Çullu'dan falan söyledik. Kesinlikle olmayan yer.
Karacalı şimdi müşaviranın içerisine giriyor ya. Orada o sıkıntı olabilir.
dört yüz dönüm bir yerimiz var dedi Karacalı'da.
Orası daha önce Adalet Bakanlığı ben hemen tahmin ettim.
Evet.
iki yüz bizim var, dört yüz onların var. Daha önce açık cezaevi ile ilgili bir çalışmamız olmuştu. Şu anda orada
Bir de çöplük tarafında bu.
Baş otuz, büyükbaş yüz elli.
Efendim?
otuz ve yüz elli.
Küçük baş otuz lira, büyük yüz elli lira. Hazır basın buradayken başkanım, geçen bir Çevre İl Müdürümüz bizi aradı. Gazetenin bir tanesi farklı bir haber çıkmış maalesef. Bilgisizlikten kaynaklanan bir haber. Arzu ederseniz ben onu aydınlatmak isterim arkadaşlar. Bu hayvan barınağı ile ilgili bir haber. Şimdi bizim hayvan barınağının, Kırıkkale Belediyesi'nin hayvan barınağı var biliyorsunuz. Hayvan barınağının olması demek, affedersiniz, köpeklerin imha edilmesi demek değil. Biz orada sadece rehabilite ediyoruz. Yani alıyoruz, kısırlaştırıyoruz. Kuduz aşısını ve diğer aşılarını, tedavisini yaptıktan sonra beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun gereği aldığımız yere bırakma zorunluluğu var. Dolayısıyla hayvan barınağının olması demek, sokakta köpeğin olmaması demek değil. Olacak. Onlarla beraber yaşayacağız. Ama hayvan barınağından geçen köpekler biraz daha sakinleşiyorlar. Affedersiniz, öküzle boğa gibi. Biri kısırlaştığı için çok sakin, çiftleşiyor sorusu.
Neyse orada o çok şey değil.
O da haberde yazılmış da başkanım, yani o yüzden şey yapalım.
Bizim hayvan hayvan
Yok, yazmasın.
projemiz o. Zaten bakanın da onu örnek olarak verdiği projelerden biri.
Geçen örnek verdim.
Tabii orada kapasitemiz belli, üç yüz beş yüz barındırabiliriz ama biz orada kısırlaştırma, aşılama, belli bir süre muhafaza ettikten sonra bine yakın sahiplendirme yaptık hayvan barınağımızda.
Şu an iki bin beş yüz kısırlaştırıyoruz.
iki bin beş yüz civarında da kısırlaştırma yaptık. Bizim öngörümüze göre üç bin beş yüz ila beş bin arasında bizim Kırıkkale'mizde sokak köpeği var.
Sokak köpeği var.
Kırıkkale'nin küpe rengi ne başkanım?
Her yıl farklı küpe rengi veriyoruz çünkü bir önceki verdiğimiz küpe rengini ertesi yıl toplayıcı yeniden kuduz aşısı yapıyoruz.
Değiştiriyorsun.
Yani diyelim ki geçen sene kırmızı vermişsek bu sene yeşil, öbür sene beyaz.
Sokakta ha.
Biz onu biliyoruz renklere göre. Bu seneki verdiğimiz köpeği yeniden almıyoruz. Bir önceki senenin köpeğini alıp kuduz aşısını yeniden bırakıyoruz.
Şimdi oradaki arkadaşlar, toplayıcılar şöyle bir
O farklı renkler yanlış anlaşılıyor da o
Hayır.
yok.
yani çevreden gelen.
O sonra rengine göre oluyor çünkü gidiyor bizimki aşılanmış olan hayvanı tekrar getiriyor.
Yıl, her yıl farklı bir renk.
Yani o olmasın diye her yıl farklı renkler oluyor ki biline diye.
Anladım.
Sor.
Ahır
Biraz uzaktayım. Bir barınak bölgesi gibi bir yer mi tahsis?
Böyle bir şey çalışıyoruz inşallah. Böyle bir, şimdi organize sanayi daha önce birkaç yerde denendi Türkiye'de. Önce Çubuk'ta denendi.
Sincan'da var şu an.
Sincan'da var. Fakat onda üretici çok itibar etmedi oralara.
Aktürk'te var.
Evet, gitmediler oralara.
Gitmediler.
Burada da
Özellikle Milli Emlak'a ait böyle büyük yerler görürsek şeye yakın, özellikle Çubuk.
Pazarcı'yı düşünür müsünüz?
Efendim?
Pazarcı köyünü.
Ne, orada yer mi var?
Bayağı bir hazine var, taşıma bölgesi var.
Bunu üreticilerle bir toplanırız. Üreticilerimiz, bizim kaç tane şu anda üreticide yüz elli mi dedik sen bir ara?
Şu an yüz on beş kişi kayıtlı üretici.
yüz on beş yaklaşık bizim iki yüz tane üreticimiz, bizim öngörümüzle asgari Kırıkkale'de özellikle kırmızı et üreticisi açısından beş yüz tane üreticimizin olması gerekiyor. Ha şu anda fazla mı? Var ama üç beş tane bu işi özel yapanların dışındaki organize üreticilerden bahsediyoruz.
Borsanın faaliyete geçmesi zaten kargas randımanının yüksek olmasıyla alakalı.
Tabii.
O da e, yirmi otuz tane üreticinin o borsa zinciri olacak.
Kesinlikle.
Sağ ol başkanım.
Sen tutacaksın orada.